Ünlü şarkıcı Ebru Gündeş'in eşi Murat Özdemir tutuklandı. Gözaltına alınmıştı. Ünlü çiftin daha önce de boşanacakları iddia edilmişti. Ünlü şarkıcı Ebru Gündeş iki bin yirmi üç yılının sonlarına doğru iş insanı Murat Özdemir'le evlenmişti. Ebru Gündeş ve Murat Özdemir'in dokuz aylık evliliklerinin ilk kez kriz yaşandığı iddia edilmiş, hatta ünlü çiftin boşanacakları da söylenmişti. Ünlü şarkıcı Ebru Gündeş dokuz ay önce Murat Özdemir'le dünya evine girmişti. dokuz aydır mutlu bir evliliği olan ünlü çift hakkında bu kez ilk kez şaşırtan bir iddia ortaya atılmıştı. Ebru Gündeş'in eşi Murat Özdemir'le tartışıp yollarını ayırdığı iddia edilmişti. Bir başka iddiada ise Murat Özdemir'in eşinin ardından Dubai'den eşyalarını toplayıp İstanbul'a döndüğü yönündeydi. Ancak ünlü çiftin cephesinde yeni bir gelişme yaşanmış ve barıştığı söylenmişti. Hatta Murat Özdemir'in eşi Ebru Gündeş'e barışma hediyesi olarak da tek taş bir pırlanta hediye ettiği de söylenenler arasındaydı. Ünlü gazeteci Seyhan Avşar paylaştı. Ebru Gündeş'in eşi Murat Özdemir gözaltına alındı. Tutuklanmak için adliyeye sevk edildi. Ünlü sanatçı Ebru Gündeş'in eşi Murat Özdemir, Selahattin Yılmaz suç örgütüne üye olmak iddiasıyla gözaltına alındı. Ebru Gündeş'in eski eşi Reza Zarrab da iki bin on altıda A B D'de tutuklanmıştı. Ebru Gündeş, A B D'nin İran'a yönelik yaptırımlarını yasa dışı yollarla delmekle suçlanan Reza Zarrab'la boşandıktan sonra Murat Özdemir'le evlenmişti. Ünlü sanatçı Ebru Gündeş'in eşi Murat Özdemir, güvenlik güçlerinin düzenlediği operasyon kapsamında gözaltına alındı. Özdemir'in Selahattin Yılmaz'ın liderliğini yaptığı suç örgütüne üye olduğu ileri sürüldü. Yetkililer Murat Özdemir'in gözaltı işlemlerinin sürdüğünü ve soruşturma kapsamında yeni isimlerin de ifadeye çağrılacağını belirtti. Ebru Gündeş'in eski eşi olan iş insanı Reza Zarrab da iki bin on altı yılında A B D'de banka dolandırıcılığı ve kara para aklama suçlamalarıyla tutuklanmış, daha sonra itirafçı olmuştu. Ebru Gündeş'in şimdiki eşi Murat Özdemir ise dün Selahattin Yılmaz suç örgütüne üye olmak suçundan gözaltına alındı. Özdemir bugün örgütle birlikte organize sanayiye çökmekle suçlanıyor. Bugün adliyeye sevk edildi. Murat Özdemir'in tutuklanma talebiyle adliyeye sevk edildiği öne sürüldü. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.